Bölüm iki. Bu ilk oluşum aşamalarından oldukça uzun bir süre sonra bu iki gezegenden en az birinde yaşam belirtileri görülmeye başlandı. Avustralyalı jeolog Alan Nutman ve bilimsel araştırma ekibi kısa süre önce dünyadaki bilinen en eski canlıların üç virgül yedi milyar yıl önce oluşmuş olabileceğini öne sürdü. Ekip Isua, Grönland'daki bir kaya oluşumunda kayanın kendisinin bir stromatolit olduğunu kanıtlayan katmanlı yapılar keşfetti. Bu tür kayalar mikroorganizma kolonilerinin gelişirken mineral katmanları halinde birikmesiyle oluşmaktadır. Böylece Nutman'ın çalışmasından stromatolitlerin dünyanın sığ denizlerinde gezegenimiz sadece sekiz yüz milyon yaşındayken geliştiğini de öğrenmekteyiz. İnanılmaz ama dünyada yaşam, dünya oluştuktan hemen sonra filizlenmiş olmalı. Mars da sadece sekiz yüz milyon yaşındayken ılık ve sulu bir gezegendi. Bu durumda Mars'ta yaşam hemen hemen aynı zamanda oluşmuş veya tutunmuş olmalı. Yani genç bir dünyadaki stromatolitlerin varlığı, genç bir Mars'ın sığ göllerinde de ilkel canlı kolonilerinin var olmuş olabileceği olasılığını güçlendirmektedir. Mars'ın evrende dünya dışı yaşamı bulabileceğimiz en yakın gezegen olduğu su götürmez bir gerçek. Astronomlar yüzyıllardır Mars'ta yaşam olduğunu gösteren kanıtlar keşfettiklerini ısrarla öne sürseler de tüm bu bulguların tarihlendirilmesi ya aksi ispatlanarak çürütüldü ya da büyük tartışmalara yol açtı. Bu bizi nereye götürüyor? Bugün Mars'ta yaşam var mı ya da var mıydı sorusuna nasıl cevap verileceğine ilişkin bilimsel bir uzlaşmaya benzeyen herhangi bir şeyden mahrumuz. Mars'ta yaşama ilişkin pek çok çeşitli ve ihtilaflı iddianın varlığı, bir zamanlar Mars'ta yaşamın var olduğu veya hala varlığını sürdürdüğü gibi cazip bir olasılığı gündeme getirse de, bu bizim Mars'ta eskiden veya şu anda yaşam olduğuna ilişkin doğruluğundan şüphe dahi edilmeyecek herhangi bir kanıta götürmemektedir. Bu konuda hala bir uzlaşma sağlanabilmiş değil. Daha fazla kanıta ihtiyacımız var. Mars'ta dünya dışı yaşamın keşfi, bilim tarihindeki en büyük ve en önemli keşiflerden biri olacaktır. Böyle bir keşif, muazzam etik ve ahlaki kaygılar da yaratacaktır. Bilim insanları Mars'ta yaşam olduğu sonucuna varırsa, kimsenin yaşamadığını varsayarak girişeceğimiz Mars'ı kolonileştirmemizin gerekip gerekmediğine ilişkin tartışmalar, yirmi birinci yüzyılın ortalarında bizi bekleyen en önemli meselelerden biri haline gelebilir. İnsanlık sadece türlerinin üyelerini gezegenler arası uzaya taşıyacak teknolojiye sahip olduğu için bir başka dünyadaki yaşamı alt üst etmek gibi devredilmez ve vazgeçilmez bir hakka sahip midir?
Bazı ahlak bilimciler, Mars birkaç mikrop kolonisinin dışında biyolojik olarak gelişmiş başka canlıya ev sahipliği yapmıyorsa burayı kolonileştirmekten çekinmememiz gerektiğini, ancak kızıl gezegen çok hücreli canlılara ev sahipliği yapıyorsa onları kendi haline bırakmamız gerektiğini öne sürmektedir. İnsanlar ne kadar zaman sonra Mars'a ayak basacak? NASA iki bin on yedi kanunu ve yine iki bin onda yürürlüğe giren Birleşik Devletler Ulusal Uzay Politikası uyarınca, insanları Mars'a güvenle gönderip dünyaya güvenle getirilebilecek yeterliliğe iki bin otuzlara kadar ulaşmak için çalışılıyor. Bu planlarda Mars'a ulaşmak için belirlenen zaman çerçevesi fazlaca iyimser gibi görünse ve NASA bu konudaki beklentilerini giderek düşürse de çoğumuz bu dünyadan göçüp gitmeden Mars'a astronot göndermeyi planlamaktayız. Mevcut planlar Mars civarında Ay yörüngesinde NASA için uzayın derinliklerine açılan bir kapı olacak ve Ay'ın ötesinin hedeflendiğini gösteren bir uzay üssü kurmanın da dahil olduğu bir ilk keşif aşamasını kapsıyor. NASA'nın Mars'a gerçekleştireceği insanlı seferleri, insanları Ay'ın ötesine gönderme hedefini desteklemek üzere tasarlanan gelişmiş bir takip sisteminin tamamlanmak üzere olduğu Florida'daki Kennedy Uzay Merkezi'nden gerçekleştirilecek. Uzay fırlatma sistemi tamamlandığında Ay'ın keşfi sırasında Apollo projesini desteklemiş olan Saturn beş roketinden yüzde yirmi daha güçlü olacak ve uzay mekiği programı için geliştirilen kendini kanıtlamış roket teknolojisiyle inşa edilecek. Uzay fırlatma sisteminin muazzam gücü astronotları en sonunda Orion çok amaçlı mürettebat aracı Mars'a gönderilebilir hale getirilecek. Orion, Mars'ın etrafında atılacak turu da kapsayan on altı aylık yolculuk boyunca astronotlara yaşam alanı sağlayacak. Blok bir olarak bilinen ve iki bin on sekizde tamamlanması hedeflenen ilk uzay fırlatma sistemi taşıtı yetmiş yedi tonluk yük taşıma kapasitesine sahip. İlk uzay fırlatma sistemi görevine ilişkin plan bir uzay aracını ayın ötesine fırlatmayı ve sonra dünyaya döndürmeyi kapsamaktadır. Uzay fırlatma sisteminin sonraki tasarımı olan Blok bir B ise uzay fırlatma sisteminin yük taşıma kapasitesini yüz on beş tona çıkararak sistemi daha üst bir seviyeye taşımak üzere tasarlandı. NASA bu donanımı astronotları ayın ötesine, belki de dünyanın yakınlarındaki bir asteroide göndermek amacıyla kullanmayı planlıyor. Uzay fırlatma sisteminin üçüncü tasarım aşaması olan Blok iki ise Blok birdeki beş besleme roketinin yüz kırk üç tonluk yük taşıma kapasitesine sahip olması hedeflenen katı veya sıvı yakıtlı roketlerle değiştirilmiş hali olacak.
Astronotları Ay'a götürecek olan uzay fırlatma sisteminin son halinin yaklaşık üç milyon kilogram, yani tamamen dolu on adet yedi yüz kırk yedi jeti ağırlığında, ateşlemede dört virgül iki milyon kilogramlık yani iki yüz sekiz bin adet Corvette motoruna eşit bir itme kuvvetine sahip ve yaklaşık yüz on bir metre yani otuz katlı bir bina boyunda olması planlanmaktadır. Orion'un ilk insansız iki yörüngeli test uçuşu Aralık iki bin on dörtte gerçekleşti. Keşif görevi bir olarak bilinen ve uzay fırlatma sistemi roketinin ve Orion uzay aracının ayın ötesindeki bir noktayı hedef alan ilk entegre fırlatışının ve uçuşunun insansız olarak iki bin on dokuzda gerçekleştirilmesi planlanıyor. Orion'un ilk insanlı uçuşu olacak olan Görev iki içinse iki bin yirmi bir tarihi öngörülüyor. Ancak bu tarih muhtemelen ertelenecek. Keşfin Mars'a nihayet gerçekleştirilecek geziyi kapsayan ikinci aşaması ise Ay yörüngesindeki uzay üssüne gerçekleştirilecek ve bir yıl sürecek olan planlı insanlı görevle birlikte iki bin yirminin sonlarında başlatılacak. NASA, Orion'un astronotları ve yaşamsal öneme sahip kargoları Mars'ın yörüngesine taşıma ve dünyaya geri getirebilme yeterliliği ve bu iş için tasarlanmış tüm sistemler üzerine yaptığı testleri iki bin otuzlara kadar bitirmiş olmayı planlamaktadır.